Ben kayboldum. Elimi size uzatıyorum. Siz de elinizi bana uzatın. Hiç, hiç sevmedim bu yalnızlığı. Üzüyor beni, incitiyor beni bu yalnızlık. Ben kayboldum. Kendi toplumuyla olamayan bir insan başka toplumla yaşamakta sıkıntı yaşar. Ben kayboldum. Sizi arıyorum. Elimi uzatıyorum. Lütfen siz de bana elinizi uzatın. Ben kayboldum. Duyan var mı beni? Ben kayboldum.